Vallahi çok faydalı bir şey yapıyorum. Şimdi YouTube'u geçelim. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar bu site hakkında bilgisi olan var mı? Önce onu sorayım bir chat'e. Şu site hakkında bilgisi olan var mı? Tuğkan abim. Evet. Ha, çok güzel. Var demiş. Cansu var demiş. Sina var demiş. Evet. Şimdi arkadaşlar eightborn Tuğkan'ın kurmuş olduğu tekstille alakalı şu anlık tişört satılan hoodiler var. Yakında bere de eklenecekmiş. Tabii kışın eklenecekmiş. Geçen gün bir videosunu izledim. Rane'de bir 5-6 tane almış tişörtlerden. İşte yayında falan kalitesini falan denettiriyor. Ben de geçmişimde tekstille ilgilendiğim için merakımdan bir tane sipariş verdim. Yayında da şey bahsediyordu Tuğkan. Ürün pahalılığından falan hani insanlar tepki göstermiş. Bu ürün niye bu kadar pahalı? 389 liraya ürün mü olur vesaire falan. Böyle tepki göstermiş. Tuğkan da anlatıyordu işte. Kutu çıkarttı bir tane. Kutu yaptırmış. Kutusu var. İşte her kutu içeriğinde bir de elhamdülillah. Her kutunun içerisinde de ürünleri eklediği zaman böyle bir taşıma çantası falan var. Hani marka kalite yaptırmak istiyor. O konuda hak veriyorum. Çok yaşa abi. Allah razı olsun. Hep beraber. Hep beraber arkadaşlar. Allah size de uzun ömür versin. Ben de şimdi geçmişimde Tuğkan kadar belki de olmasa tekstille bir cebelleştiğim için hani üründü, üretimdi, baskıydı. Eğer üstündeki baskılar özel tasarımsa o tasarımın ücreti, işte kargosu, gidiş geliş kargo ücretleri, işte o ürünü koyduğun kutudur, poşettir, ne bileyim etiketidir, askısıdır. Ya her şeyi var. Sonuçta bir operasyon maliyeti bindirip tişörtlerin üstüne bir kar marjı da koyup böyle satıyorsun. Dedim ki bir tane alayım. Tamam mı? Ben kutuyu göstereyim mi ya? Dur kutuyu da göstereceğim ya. Herhalde böyle yazsam çıkar lan. Çıkması lazım.
Twitch'in nefesi. Burada vardı o video ya. Nerede o? Heh. Bak burada var. Videoyu izletmeyeceğim. Ben izlemiştim. Size şunu göstereceğim. Bak şöyle bir kutu var. Dedik ki biz her ürünü böyle kutulara koyuyoruz. Efendime söyleyeyim, kutunun içerisindeki taşıma çantasına falan filan koyuyoruz. Ömer'cim gözlüklü aleykümselam, hoş geldin. Ben de bir tane sipariş verdim arkadaşlar. Büyük kameraya geçiyorum. Şu an iyiyim. Evet, bence şu an iyiyim. Bana öncelikle ürün dün geldi. Tamam mı? 12'de teslimat yapacaklarmış. Teslimatı da ne? Hangi firma yapıyordu lan? Kolay gelsin miydi? Ne öyle bir şeydi ya. Dur lan, ona da açacağım ben. Kolay gelsin, aynen. Firmanın ismi Kolay Gelsin. Kargolarını Kolay Gelsin taşıyor. Ben öncelikle bu videoyu izler mi, denk gelir mi bilmiyorum ama abi o firmayı bırak ya. Bana geldiler. Tamam, kapıyı çalmışlar. Ben evdeyim. Yalan yok. <laughs> Vallahi evdeydim. Ama yatıyordum. Kapıyı duymadım. Sonra uyandım. Telefon gelmiş. Ulan kim dedim bu, bir arayayım, bir baktım Kolay Gelsin. Bağlandım. Dedim ki buyurun, kargonuz vardı, geldik. Evet, evde yoktunuz. Dedim evdeydim de kusura bakmayın, yatıyordum ya. Ben bir daha teslimat rica edebilir miyim? Bugün olmaz ama isterseniz yarına planlayalım. Dedim tamam, uygun. Yarın olur, yarın gelsin. Bana dedi ki adınız, soyadınız, TC kimlik numaranız, açık adresiniz ve telefon numaranızı sesli olarak bizimle paylaşır mısınız? Sebep? Ben niye paylaşıyorum ki? İşte bilgi güvenliği açısından, sizin güvenliğiniz için. Lan oğlum, benim güvenliğim için benim bütün bilgilerimi ben sesli olarak sana niye söylüyorum? Arkadaşım benim zaten orada bütün bilgilerim var. Ne bileyim, bana şey sor, de ki efendim soy isminizin son iki hanesi nedir? Mesela TC kimlik numaranızın son iki hanesi nedir? Ya da şeyi sor, de ki anne kızlık soy isminiz de, baba adını sor, anne adını sor. Ulan dedemin adını sor. Pezevenk, bütün bilgilerimi açık açık ne istiyorsun? Çok tilt oldum ya, kapattım. Bir araştırdım. Meğerse siteden tekrar yapıyormuşuz. Bugün geldi. Lukan kardeşim, bu ne? Şöyle yapacağım ya. Dur belki buradan kapak fotoğrafı <laughs> çıkartırım. Ne bu? Bana poşetle geldi. Kutuyla gelmedi. Şimdi burada paket açılımı. Kutu olsaydı abi, kutu, ben buna kaç para verdim biliyor musun? Dur lan. Tişört 390 liraydı. Galiba 60 lira da kargo falan vardı. 420 lira mı ne, öyle bir şey ödedim. Ben kutu paramı geri istiyorum. Şöyle açayım. Kutu paramı geri istiyorum.
Aa bak. Tamam. Buradan yakaladım baba. Tamam, temiz. Şöyle eightborn bez bir çanta yaptırmış. Ben bir şey söyleyeyim mi? Şu an bu çantayı muhtemelen baskısıyla beraber herhalde bir 10-15 liralara falan yaptırır ya. Aşağısına yaptıracağını zannetmiyorum. Güzel. Tişörtümüz Eyşan tişört modeli. Şöyle açalım. Kumaşın kalitesine bakalım. Lan X-Large söyledim de büyükmüş lan bu normalde. Bak benim bu üstümdeki tişört de X-Large. Tamam mı? Arkadaşım aldı abi, memnun. He. Bak benim bu üstümdeki de X-Large. Bunu da ben X-Large söyledim. Oğlum bu çok büyük geldi bana ya. Ama bir şey söyleyeyim, kumaşı gayet güzel. Onu böyle tiril tiril yıkadığın zaman bozulmayacak, tüylenme yapmayacak. Kumaş gayet iyi. Dur lan bir tekstilci olarak inceleyeceğim ben bunun açığını bulacağım ya. Dur lan, sen dur. Sen dur, ben bulacağım ya. Tamam oğlum, eteğinde bir şey yok. Yakasına bakalım. Şöyle arkada da şöyle bir logosu var. eightborn. Oo, tamam. Askılıklar falan böyle şeyler falan. Yaka gayet iyi. Tamam gayet iyi lan. Yo yo, kime yaptırıyorsa atölyesi falan, işçiliği falan temiz. Bir de kalite kontrol yapmışlar. Bekle sen bekle. Dur lan, açık arıyorum. <laughs> Henüz bulamadım. Tamam arkadaşlar. Şunu çıkartayım. Aa bak benim en tilt olduğum şey ne biliyor musun? Bak ulan helal olsun lan, bu ayrıntıyı düşünmüşler. Bak mağazalarda şunu takıyorlar ya şunu. Şunu şu etiketlerin içerisinden geçiriyorlar. Bak göstereyim. Bak şunu, tamam mı? Çengelli iğneyle takmış. Şunu şuraya etiketin içerisinden geçiriyorlar. Tişörte zarar vermemek için şu iki parmağını geçiriyorsun buraya. Bunu kopartana kadar senin parmakların kesiliyor ya. Bunu da tertemiz çalışmışlar. Sen bir puanı kaptın ya. Çıkartıyorsun. Çengel olsun. Burada konuşmuş. Ben şimdi bunu burada giymeyeyim lan. Dur giyip de gelim lan. Bekleyin, giyip de geleyim.
Giydim geldim de. Dur lan. Üstümde mini etek var gibi ama ya. Tuğkancığım. Bak bunun boyu ne olması lazım biliyor musun kardeş? Bak bunun boyu bak şöyle ideal. Bunun boy bu. Abi. Burada kaç santimi var biliyor musun? Temiz 10 santimi var. Bak şöyle çok güzel. Şunu çekin. Bak böyle harika. Bunu kız alır mini elbise diye giyer. Bu bildiğim mini elbise. Harikayım. Bak katladım. Şu boy tertemiz. Mis gibi. Tamam mı? Ama kumaşın kalitesi falan efsane. Dur Sihricim. Dur lan dur. Kumaşın kalitesi falan efsane. Vallahi az önceki tişörtümden daha rahat. Daha böyle tiril tiril. Üstümde yokmuş gibi. Bunu ben şey baskı sandım. Transfer baskı diyorlar. Öyle mi bilmiyorum ama baskı kalitesi gayet iyi. Ya bu baskı yıka yıka çıkmaz. Dur bakayım lan. Açılmıyor da. Tamam açılmıyor da. Güzel. Baskı gayet güzel. Oversize. Yok oversize değil. Bedenli. Small, medium, large, X large, çift X large seçenekleri vardı. Ben normalde X large giyiyorum. Tamam. Aslında large'ı da alsaymışım olurmuş ama ürünün boyu çok uzun. Şimdi genel olarak beğendim kalitesini falan. Ulan güzel de duruyor ha. Dur bakayım. Omuzlar momuzlar falan böyle potluk mutluk da yok. Kol yok lan. Benim gibi biri için gayet güzel. Oversize olarak yapmışlar. O yüzden uzun. Göçler öyle giyiyor. Elbise gibi giymesinler ya. Sana small da olur abi. Yapma trenci. Durum böyle. Ben kutumu istiyorum. Tuğkan. Atacağım bunu YouTube'a. Ya bana kutumu göndereceksin ya da benim kutu paramı iade edeceksin. 24 liraya yapıyor musun? Ben 24 liramı iade istiyorum abi. Ama ürün güzel. Yani şu detaylar falan, şu detaylar falan. Bunlara abi bayıldım ya. Ben de tekstil zamanında yaptığımda her ürüne özel Şey yapmıştım. Ürün böyle poşetin içerisinde bocalanıyordu e-ticaret yaptığım dönemlerde. Her ürüne böyle kalın mukavvadan arkasında böyle logom, açıklamalarım falan böyle işte bir teşekkür mesajının olduğu bir şey yapmıştım. Ürünü ona koyuyordum. Öyle poşete koyuyordum. Böyle kitap gibi duruyordu, anladım? Tahta gibi duruyordu. Poşete, kargo poşetine koyduğum zaman da böyle kitap gibi duruyordu. İnsanlar böyle çıkarttığı zaman kutu gibi olmasa da çok güzel. Eğer istersen öyle bir fikrim var. İletişime geçelim. Ben sana onu şey atarım ya. Bende tasarımları falan hala duruyor. Tukancığım ben sana atarım bunları ya. Bez çanta detayı güzel. Şurada böyle bir de taşıma şeyi olsaymış. Bunu teyzelerimiz meyzelerimiz cıncığını bıncığını koyar böyle gezer. <laughs> Teyzeyle işi yok ki adamına bırakayım. <laughs> Adam direkt para kesesi yapmış lan. <laughs> Gençlere demiş oğlum zengin olacaksınız. Zengin. Beğendim. Tişörtü beğendim. Fiyat konusunda da bence üretimle alakalı. Yani şu an evet maalesef bir tişört 300-400 lira alayım desem markalardan bahsetmiyorum. Normal yerel üreticiden. Ama 300-400 liraya şu an git Defacto, LC Waikiki onlarla kıyaslanmaz. Onları bir geçelim. Ama onlarla kıyaslayacak olursan git orada da fiyatlar aynı. Daha bugün gittim ya. 300 liraya 400 liraya tişörtler var. Kalite kesinlikle bu değil ya. Vallahi bu değil. Bu kumaş efsane. En iyisini almış. Buna şu an hatırlamıyorum ama bir isim söylüyorlardı. Bir de örme oranı var. Bilmem kaça kaç diye. Onun en iyisi. Belli. Abi yıkamasına dikkat etmeni tavsiye ederim. 40'ta yıkama. 40'ta mı? <laughs> Ben yıkamıyorum oğlum. Yengeniz yıkıyor. Ben bu videoyu sonradan çektim ya. Hayırlı uğurlu olsun Tukancığım. Allah bol bereketli efendime söyleyeyim kazançlar nasip etsin. Umarım çok böyle hayalindeki gibi bir markaya dönüşürsün. Kaliteli, sevdim. Bu kadar. Sonradan şey yapma, ayıp olmasın.